Evet arkadaşlar, şimdi bazlama için önce biraz şeker koyuyoruz. Sonra iki kaşık tatlı kaşığı tuz, sonra üstüne maya koyuyoruz. Onu da şöyle etrafına gezdiriyoruz. Böyle ortaya bir çukur alıyoruz. Ondan sonra hafif ılımış suyu bu şekilde koyuyoruz. Bir, bir iki dakika bunu böyle bekletiyoruz. Ondan sonra bekledikten sonra böyle karıştırıp metal kaşıkla bunu böyle güzelce ne karıştırıyoruz. Elimizi sürmüyoruz. Bunun amacı yoğurmadan hamur elde etmek. Kaşıkla böyle karıştırdıktan sonra hamuru toparlıyoruz. Üstüne biraz zeytinyağı koyuyoruz. Ondan sonra hamuru dinlenmeye bırakıyoruz. Sonra bir zaman sonra dinlendikten sonra telefonu ayarlayın. Bu şekilde katlama işi yapıyoruz. Bunu aralıklı böyle ben e, dört dört defa falan yaptım. üç dört defa yapıyorsunuz. Yani mesela yarım saat bekleyip katlı, katlıyorsunuz. Dinleniyorsunuz. Yarım saat bekleyip katlayıp dinlendiriyorsunuz hamuru. En sonunda şeklini göstereceğim şimdi. Her aşamasını çekmedim ama hep bu şekilde üstünde böyle şeffaf bir şeyle ya da poşetle vesaire bir şeyle kapatıyorsunuz. Ya da kapaklı bir şeyse yürüyoruz. En sonunda hamur bu şekilde alıyor. Bu üç ya da dört katlamadan sonraydı. Ondan sonra bu şekilde hafif tezgah un sererek bezeler haline getiriyoruz. Bu şekilde bakın. Böyle bezeleri yapıyoruz. Sonra bezeleri de tezgahta bir beş dakika falan dinlendiriyoruz arkadaşlar. Sonra elimizle böyle bastırarak açıyoruz. Oklavaya gerek yok. Parmaklarımıza bas. Sonra sıvı yağ alıp sıvı yağla da bu şekilde üstünü hafiften yağlıyoruz. Sonra ocağın üstüne koyduğumuz e, gözleme tavası ya da normal tavada olur. Bu şekilde pişiriyoruz. Hafif kabarınca üstü ters çeviriyoruz. Sonra böyle ara ara ters çevirerek pişiriyoruz arkadaşlar. Bakın bunun ortası biraz ince olmuş sanırım. O yüzden bastırıyorum. Sonra telefonu yukarı koydum. Bu şekilde devam ettim. Bakın bunları eşit şekilde açmışım. Bakın kabarıyor. Hemen çeviriyorum zaten. Üstü böyle baloncuk baloncuk oluyor. Bunu böyle ara ara şey yaparak değiştirerek pişiriyoruz arkadaşlar. Böyle kabarık kabarık mayalanması çok önemli. Bu tarifimde birebir yaparsanız aynı bu şekilde tutar. Halen bakın güzelce de daha çok kızardı. Gene arkalı önlü kızartıyorum. Sonra onu bir tepsinin üstüne yağlı kağıt koydum. Direkt onu onun üstüne koyarak dinlenmeye bıraktım. Bunları da bu şekilde pişiriyorum arkalı önlü. Devam ediyor bakın. Yani hani bu taraf hemen pişmiş de böyle kısık ateşte pişiriyorum ki içli içli pişsin diye. Daha iyi oluyor. O yüzden aslında burası tam böyle on dakika falan sürdü. Belki daha fazla. Ben kısalttığım için e, böyle hızlı geçiyor. Bakın diğerine geçtim. Biraz daha kenarları çok kalın kaldıysa biraz daha bastırıyorum. Aynı bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Piştikten sonra da bakın şimdi böyle puf, yani yumuşacık bir bazlama ya da bizimkiler mayalı.